Milliyetçi Hareket Partisi Bolu 1. Sıra Milletvekili Adayı İsmail AKGÜL, Karacasu ve Berk Köyü'nü ziyaret etti. 14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekili seçimlerine az bir süre kalmasına rağmen MHP Bolu 1. Sıra Milletvekili Adayı İsmail AKGÜL programına yoğun bir şekilde devam ediyor. Karacasu girişinde bayrak ve meşalelerle karşılanan AKGÜL, ilgi ve alakalarından dolayı herkese tek tek teşekkür ettikten sonra esnafları gezdi.
Teşekkür ederiz.
Karacasu esnaf ziyaretinin ardından Berk Köyü'ne geçen AKGÜL, köylülerle bir araya geldi, vatandaşların sorunlarını dinleyerek çözüm önerilerini anlattı. Programına bir alışveriş merkezine geçerek devam eden AKGÜL, esnafın nabzını tuttu. Akgül'e bu ziyaretlerinde il ve ilçe yöneticileri eşlik etti. MHP Bolu 1. Sıra Milletvekili adayı AKGÜL, 14 Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerde gittiği her yerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne destek istedi.
Tamam, şimdi yemiş oldu da hoş geldiniz. Ne var ne yok?
Bizden birisi yani.